Di na ambot lang matan di niya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ailecek Zamboanga'ya gidiyoruz.
Balik na bukag kwadyo.
Sila dahil kuan pe.
Sabah 4'te yola çıktık.
Si Eva.
Marmento?
Oh.
Kuan gani, mo gali ni apply na siya pero put lang ma pag-abot sa division na to, kay division man ang nagko sa MD.
Saat 8 gibi Zamboanga'da olacağımızı düşünüyorum.
Mo lagi na kinanglan.
Bidudong.
Marvin ve eşi F, oğulları Mark Pempen ve küçük oğlu Sezar,
Ben, mukaon ka, Ben? Nakoy kuan diri oh, katong san
Marvin'in kardeşinin eşi Lily ve benim eşim Girlie
Ano kasi kape, Peng?
Gatas nila. Pamahaw.
birlikte gidiyoruz.
Hindi na ko kape yun, oy.
Di mo maay magkape kun.
Hindi na tubo.
Estudyante pa man mo.
Undang.
Arkadaşlar, ben videolarımı doğal çekiyorum. Daha önceden bir konuşma metni,
Kami mo
Dahil man di ako ti mag-ilis ko ura na da sa balay dito na ako mag-ilis sa eskwelahan.
rota veya herhangi bir şey belirlemiyorum ve bundan sonra da belirlemeyeceğim.
Dili ya yamog dalan ra man.
Yamog. Ah, amo adi man yamog kay karsada man.
Dalan ra ko ate.
Sulod ako sa
Eh tanawa nangahuman ta.
Sus nang kabugoy na mo sa una day day kana bitaw mamaligya.
Bazı doğal seslerin özellikle duyulmasını istediğim için kesmedim.
Kan ka bibi?
Upaw nangaon man mo man nila upaw
Bugüne kadar Filipinler'le ilgili olumlu ya da olumsuz birçok şey anlattım diğer videolarımda. Bundan sonra anlatmayacağım. Sezar şimdi bana şımarıyor.
Is this? Ay, ito.
bisan pag inito na mo.
Tatlı Sezar.
Wala na kaya po ng kabugnaw. Kakainit.
Dito malangay din kay one way na to.
Grabe ka dugay.
Matuloy na rin yung balay.
Tata ko po yan.
Yol çalışmasından dolayı kısa bir bekleme ve gidiyoruz.
Di ba kayo traffic ron?
Tuyo sa ibig ba? Grabe ko bayad sa tulong.
Sezar yine bana bakıyor. Yine kısa bir bekleme. Bundan sonra devam edeceğiz. Daha önce bu yolla ilgili manzaraları, yol kenarındaki bir takım yapıları falan size diğer videolarda göstermiştim. Tekrar göstermeye uygun bulmuyorum. Bazı önemli noktaları ve atlamış olduğum yerleri gösteriyorum.
Videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız ve abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Daha fazla video ve içerik üretiriz. Umarım keyif alırsınız. 2,5 aydır video yükletemiyorum. Biliyorsunuz yeni bir motosiklet aldım ve motosiklet kullanmayı bilmiyorum. Özellikle de bu vitesli motosikleti kullanmak oldukça zor. Daha önce söylemiştim, son kez bir daha söyleyeyim. Sağ ayağımda bir problem var son 2 yıldır. Sağ ayağımın üzerine basamıyorum. Ağrı yapıyor. O ağrıyla birlikte motosikleti sürmeye çalıştım. Daha 280 kilometreye gelmiştim ki ara sokaktan ana caddeye çıkarken beklediğim yerde düştüm. Sağ tarafa. Düştüğüm yer yolun kıyısında asfalttan 20-30 santim daha eksik kottaydı. Sabah kahvaltısı için mola verdik. Filipinlerin standart ev yemekleri, restoranları.
Kenapa? Walag bawal.
Eşim bana tavuk yedirmeye çalışıyor ama ben dışarıda pek yemek yemiyorum.
Ay, na cellphone ni Uncle. Oh.
Marvin yemek seçiyor.
Balik.
Eşim ve Fe masayı hazırlıyorlar. Filipinlerin minibüsleri arkadaşlar. Jeepney. İçi full dolu. Arkadan da insanlar tutunabiliyorlar. Hatta üzerine bir 15-20 kişi de çıkabiliyor. Burada doğal olduğu için herhangi bir kısıtlama yok. Polis herhangi bir şey söylemiyor. Öğlen yemeği için restoranta geldik. Eşim ve Marvin görünüyor şu an görüntüde. Ben masada oturuyorum. Bacağım yine çok ağrıyor. Tekrar videoları yükletmeye başlıyorum. Motosikletle tekrar geziler devam edecek. Mark Pempen benim karşımda oturuyor. Marvin yemeğini almış. Sezar eşimin yanında. F. Lili görüntüde yok.
Şimdi tarihi kutsal bir yere gireceğiz. Kadınlar mum satın alıyorlar. Kutsal mekanlarda mum yakmak adettendir. Güvercinler ve onları besleyen insanlar bizim alışık olduğumuz bir görüntü. Onları bekliyorum ama bir türlü gelmek bilmiyorlar. Bu arada size çevreyi gösteriyorum. Nihayet geliyorlar.
Nabaho kayo, girl.
Bir şeyler daha alıyorlar. Onların kültürlerini çok fazla bilmediğim için çok da ilgilenmedim açıkçası.
Caesar picture no, because don't give me cotton sandy yavşak.
Hindi ko bibigyan.
Huh?
Ay, pag anak, pipad man ang anak.
Tatlı Sezar ve tatlı eşim.
So, careful. Careful.
Burası da o bahsettiğim mekan. Açık alan ve çepeçevre tarihi kutsal papazların heykelleri ve altlarında açıklamaları var. Önemlilerini size gösteriyorum. Ana mekan, minber denilecek yer burası. Ortada böyle bir figür var. Üstte yine bir resim var. Şöyle zoom yapayım.
İspanya'nın bu adayı ilk işgal ettiği dönemlere ait olduğunu düşünüyorum. İsa. Bizimkiler yavaş yavaş geliyorlar. Sıraya geçin sıraya. Sezar, F, Tenten, Marvin, Lulu ve eşim dua edecekler.
Alsaha pa. Pag-pray ha, nga di na ka mag binabayi ha.
Sıcak ama çok fazla da bunaltıcı değil. Ayağım ağrı yaptığı için yürüyemiyorum. Çok zor yürüyorum. Çok ciddi toparlıyorum. Evet. Bu kadar. Kısa ve öz. Dönüşe geçtik. Yine yol çalışması olduğu için kısa bir görüntü. Kamyonun, evet. Evet arkadaşlar, biraz önce motosikletten düştüğümü söylemiştim. Sağ taraf yol, sağa düştüm ve yol düştüğüm şarampol 30 santim civarında yoldan daha düşüktü. Ben oraya düştüm ve motosiklet benim üzerime düştü. Ayağımın üzerine düştü. İnanılmaz bir ağrı. Hastane ve hastaneden sonra ilaçlar bilmem neler. Kısaca 60 gün yatakta hiç çıkmadan o şekilde acılar içinde masajlar, haplar, birçok tedavi yöntemleri. Ayağımı hiç kıpırdatamıyordum. Parmaklarım bile kıpırdatamıyordu. Film falan çektirdik tabii. Kırık falan bir şey yoktu ama tendonlar kopmuş.
Şimdi en azından ayağımın üzerine %50 basabiliyorum ve çok ciddi toparlasam da yürüyebiliyorum. Motora tekrar binmeye başladım ama çok ciddi korkularım var. Artık yeni videolar yükletmeye başlayacağım. Videoları tavsiye edin arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Beğenin, yorum yapın. Kanalın büyümesi için sizlere ihtiyacım var. Bunların hepsi natürel videolar. Herhangi bir kurgu olmadan yaşadığım bölgeyi size göstereceğim. Daha sonra daha fazlasını da göstereceğim. Pirinç tarlaları. Evet. Güzel bir seyahat oldu. 60 gün neredeyse kıpırdamadan yatınca bu hareket benim için çok fazla. Geldik yine yağmur. Filipinler'de standart her gün 1 veya 2 saat yağmur. 1 saat gündüz, 1 saat gece. Çok şiddetli değil. Bu normal yağmur arkadaşlar. Çok daha şiddetli yağmur yağabiliyor. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.